Bilir Mehmet ve Uğur oyunda Tuğrul İnançer tekkesiyle e, şeyi şeyle el kırdıktan sonra e, neydi ismi? Erdin'le el kırdıktan sonra şirkette şirkette çalışırken bir tanesi e, Kürt kalfa, Kürt asıllı kalfa, bir tanesi e, Arnavut asıllı kalfa olarak Tezcan ve Ahmet e, olarak şey yapıyorlar, işin içine alıyorlar ve beni kendilerine tekkede baş kestiriyorlar tekkeyle birlikte ve işte e, on beş Temmuz'a kadar, on beş Temmuz'dan daha sonra olaylara kadar hep baş olarak kalıyor. Bir tanesi e, Bilir Mehmet Hayri olarak çıkıyor. E, Ermeni asıllı usta olarak çıkıyor, Hayri olarak çıkıyor. E, Uğur da Yahudi olarak çıkıyor oyunun içerisinde. Ve şimdilik o oyun sonları buraya doğru devam ediyor. Bakalım ileride hangi tekkeleri sokacaklar beni ve askerden önce işledikleri aileleri ve daha sonra bu hayatı daha nasıl devam ettirecekler benim üzerimden beni. Bana da diyorlar ki elimiz sende çıkıyor. Aslında beni baş kestiriyorlar kendilerine. E, elimiz sende çıkıyor gibisinden söylüyorlar ama öyle değil. Bir tanesi Hayri olarak e, Hayri enerji adamıyla oyunlara devam ediyor. Diğeri de Hacı olarak Yahudi enerji adamıyla oyunlara devam ediyor. Ama bir tane o yani yani asıllarını bilmiyorum. <laughs> Ama öyle oyuna devam ediyorlar. İyi günler.